Herkese merhaba. Ekim ayı biz meme cerrahları için son derece önemli bir ay. Bu ay meme kanseri farkındalık ayı ve biz bu ay kapsamında çeşitli etkinliklerle meme kanserine dikkati çekmek, bu konuda farkındalık yaratmak ve kadınlarımızı bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz. Meme kanseri neden önemli? Türkiye'de ve dünyada en sık görülen kanserlerden. Bu hastalık erken yakalandığında tedavi edilebilirken geç kalındığında son derece yıpratıcı uzun bir tedavi süreci hastayı beklemekte. Belki cerrahi ile kemoterapi bile almadan hastalıktan kurtulma şansınız varken eğer geç kalırsanız yine kemoterapi alarak çok uzun bir tedavi süreciyle hastalıktan kurtulma şansımız olabilmekte. Bu ay kapsamında ben tüm kadınlarımıza şunu tavsiye ediyorum. Eğer bir e, sizi takip eden bir meme cerrahınız yoksa lütfen kendinize güvenebileceğiniz, e, bir yol arkadaşlığı yapabileceğiniz bir meme cerrahı bulun ve ilk kontrolünüzü yaptırın. Kontrol sırasında kendi kendine meme muayenesi nasıl yapılacağını hekiminizden öğrenin ve yıllık düzenli olarak hekiminize kontrollere gidin e, ve e, hekim muayenesi sonrasında e, bir takım radyolojik tetkikler son derece önemli. Özellikle kırk yaş ve sonrasında yıllık düzenli mamografi yapılması gerekir. Mamografi ile kitle ele gelmeden çok erken aşamada hastalığın yakalanması e, mümkündür. Unutmayalım ki gerçekten altını çizerek söylüyorum, meme kanserinde erken tanı hayat kurtarıcıdır.